Benim bir şeyim yok benim. Baba beşe seçeyim bana. Yiyeyim ben bunu. Yiyeyim. Yani size hadi. Git size. Ben size şimdi sonra açacağım ona. Aa, kaçtım sizi. <coughs> Baksana ne? Anne de ki annene. Baksana ince. Sana bir kedi. Saçı.
Arabanın yanına gitme bisikletle.
Onun bir şey ver. Anne, kedi var.
Evet, kedi.
Şey mi onu şey?
Sen sev annesi.
Dışarıda şarttı bu saatte.
Evet tatlı. Sen daha tatlısın.
Oh, konuya bak. Kedi. Ben de geliyorum.
Sen de mi kedi oldun? Miyav yap bakayım.
Bak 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 bak. Düştüm.
Düşersin tabii. Düzgün oturmuyor ki.
Kalem düşüyor. Ama gidip böyle böyle böyle. Ama düşüyorum. Ben şu. Ya ya.
Bismillah de.
Anne, burada su.
Hayır, dökme, suyun biter.
Tamam, bak az çoktum.